ELAZIĞ'DA GÖKYÜZÜNDE SİSLE BİRLİKTE GÖZLEMLENEN RENKLİ AYDINLANMALAR BİRÇOK İDDİAYI DA BERABERİNDE GETİRDİ. Sosyal medyada ışık hüzmelerinin şimşek çakmalarından kaynaklandığı yorumlarına yer verilirken renkli aydınlanmaların HAARP teknolojisi ve Elon Musk'ın lazer başlıklı Starlink projesinden kaynaklı olduğu iddiaları da paylaşıldı.
ELAZIĞ'DA GÖKYÜZÜNDE SİSLE BİRLİKTE RENKLİ AYDINLANMALAR DİKKAT ÇEKTİ. Olay birçok vatandaş tarafından gözlendi. Işık olayıyla ilgili net bir bilgi edinilemezken özellikle sosyal medyada gökyüzündeki ışık hareketleriyle ilgili birçok görüş öne sürüldü. Bunlardan bazıları Elazığ'da sisle birlikte başka bir bölgedeki şimşek ya da yıldırım çakmalarının gökyüzünde ışık hüzmelerine neden olduğu belirtilirken renkli aydınlanmaların HAARP teknolojisi ve Elon Musk'ın lazer başlıklı Starlink projesinden kaynaklı olduğu yorumlarına da yer verildi. Literatürde HAARP silahı olarak da anılan ve ABD'nin sismik dalgalar yaydığı önemli bir gücü olduğu iddia edilen HAARP projesiyle ilgili Beyaz Ay Derneği Elazığ Şube Başkanı Naci Demirpolat da sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Elazığ depreminin HAARP teknolojisiyle ilgili olabileceğini savunan Demirpolat, HAARP projesi son günlerde yeniden gündemde yer almaya başladı. Sosyal medyada depremlerin HAARP kaynaklı olarak yapay bir şekilde yapılabileceğini duymuştum. Meydana gelen iki depremin ardından gökyüzü kızıl bir renge bürünmüştü. Sonra gökyüzüne baktığımda ışık dalgalarını fark ettim. Kendi kendime dedim ki sismik dalgalar mıydı? ELAZIĞ'DA gökyüzündeki renkli aydınlanmalar daha birçok iddiayı beraberinde getireceğe benziyor.